Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ben kardiyoloji uzmanı Doktor Hamit Çelik. Arkadaşlar şimdi Türkiye'de en çok yaygın olan tansiyon, özellikle 30 yaş sonrası ve bir diğeri de diyabet, insülin direnci. Şimdi bu tansiyon neden 30 yaşından sonra ortaya çıkıyor? Ya da 40'ından sonra ortaya çıkıyor? Diyabet de keza öyle. Neden 30'unda ya da 40'ından sonra ortaya çıkar da çocukluktan itibaren var? Tip 1 diyabet hariç tabi. Arkadaşlar şimdi tansiyon bir genetik yatkınlık var ama bu genetik yatkınlık tamamen vücudun erken yaşlanmasıyla alakalı. Yani tansiyon demek damarların kasılmasıdır. Vücudumuzdaki bütün damarların kasılmasıdır. Bu damarlar erken yaşta yaşlanmaya başladığı zaman kasılma gitgide artar, duvarı sertleşir ve içindeki basınç artar ve dolayısıyla tansiyon olur. Tamam, bunun bir genetik yatkınlığı var. Ama bu genetik yatkınlık demek değildir ki 30 yaşında, 40 yaşında, 50 yaşında tansiyon ortaya çıksın. Bu genetik yatkınlık daha çok 60'ından sonra oluşması gerekiyor. 60'ından sonra tansiyon çıkar. Ama maalesef ülkemizde tansiyon 30-40'lı yaşlarda ortaya çıkmaya başlıyor. Aslında bunun sebebi çok kolay. Sebebi şu. Vücut gereğinden fazla besin aldığı zaman bu besinler vücutta depolanacaktır. Bir kısmı dışarı atır, bir kısmı depolanır. Bu depolanan besinleri kullanılmadığı zaman bozuluyor, çöpe dönüyor, toksine dönüyor. Ve yine 30-40 yaşına kadar sürekli maruz kaldığınız kimyasal etkenler, maruz kaldığınız stres, maruz kaldığınız işte besin zehirlenmeleri ya da gribal enfeksiyonlar ya da bronşit ya da ateşli hastalıklar. Bütün bunların sonucunda vücutta bu hastalıkların oluşturduğu artıklar birikir. Bu artıklar çoğu zaman bağışıklık sistemiyle dışarı atılır. Atılmadığı zaman da yağ hücrelerinin içerisinde depolanır. Yani yağ hücreleri bir nevi vücuttaki zararlı maddelerin çöp kutusu halinde kullanılır. Ve dolayısıyla o yağ hücresine o çöpler girdiği zaman o artık maddeler, bunlar kolay kolay atılmıyor. Ne zaman atılır? Ta ki uzun süre bir aç kaldığın zaman ya da besin tüketmediğin zaman olur. İşte bu çöp kutuları, yani yağ hücrelerindeki bu çöpler zaman içerisinde arta arta arta, aynı zamanda fazla fazla yediğiniz besinler de vücutta atılmayı birikti. Onlar da depolarda birikti. Onlar da birike birike belli bir zaman sonra bu besinler de bozulur. Bunlar da artık çöpe döner.
Artık vücudun belli bir seviyesi var. O çöplerin tolere edebilecek bir seviyesi var. O seviyeye geldikten sonra artık vücut bu çöpleri yok etme yoluna gider. Çünkü artık vücuda zarar veriyor. Vücudun hormonal dengesi bozuluyor. Salgı bezleri bozuluyor. Bağırsak sistemi, mide sistemi bozuluyor. Beyin, nöroloji, sinir sistemi bozuluyor. Pankreası bozuluyor, karaciğeri bozuluyor, böbreği bozuluyor. Artık oralara zarar vermeye başlıyor. Bunun üzerine bu bağışıklık sistemi bu çöplere karşı savaş açar. Yani bunları yok etmek için reaksiyonlar başlar. Bu reaksiyonlar sırasında ise de oksijen radikalleri dediğimiz oksit radikalleri, bir de serbest radikaller dediğimiz sağlıklı hücrelere zarar veren toksinler vücutta oluşmaya başlar. İşte bunlar oluşmaya başladığı zaman da vücudun sağlıklı hücreleri hasar görür ve ölmeye başlar. İşte bundan sonra bu belli bir süre devam ederse, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl devam ederse artık doku hasarları oluşur, organ yetmezlikleri gelişir. İşte vücut da bu çöpleri temizlerken bu serbest radikallere karşı kendini korumak için damarların kılcal duvarlarını, damarların kılcal, ana damarlar ama ana damarlardan dokulara giden kılcal damarlar var. O kılcal damarları kasmaya başlar. İşte o kasılmayla beraber tansiyon artar. Normalde bir insanın tansiyonu 120'ye 80-70'tir. İleri derecede vücutta iltihabi reaksiyonlar mevcutsa, özellikle damar yapısında tansiyon 14'lere, 15'lere, 16'lara, 17'lere, 18'lere kadar çıkar. O dikkat ederseniz özellikle tansiyona meyilli hastalar ağır proteinli bir gıda tüketirse, ağır yağlı bir gıda tüketirse tansiyonları yükselir. Çünkü neden? O tükettiği besinler bir şekilde fazla fazla tüketildiği için çöplere, depolara, yağ hücrelerine depo olarak gidecek. O sırada toksinin açığa çıkması lazım. O oradaki çöplerin de dışarı çıkması gerekiyor. Bu nedenle sürekli reaksiyon oluşur. Bu reaksiyon sonucunda tansiyon yükselir. Aynı zamanda arkadaşlar işte bu bozulmuş besinler, çöpler, toksinler, ağır metallere karşı vücut bağışıklık sistemi verdiği reaksiyon sonucu vücutta sürekli bir iltihabi durum olur. Bir iltihabi durumdan dolayı da insülin direnci dediğimiz tablo gelişiyor. İşte bu insülin direncinden sonra da artık hücrelerin glikoz kullanma mekanizmaları ve insülinin hücre içerisine girmesine engel olan durumlar ortaya çıkıyor. Yani vücudun hücreleri artık insülin hormonuna karşı etkisiz kalıyorlar, dirençli oluyorlar ve insülin hormonu etki edemiyor ve bu durumda insülin direnci oluşuyor. Zaman içerisinde diyabet dediğimiz tablo oluşuyor. Ve bu olay daha da ilerlerse pankreasta artık insülin salınımı bloke olmaya başlar. Karaciğer hücrelerinde yağlanma başlar ve bunun üzerine artık diyabet tablosu oluşmaya başlar. Kısacası siz eğer diyabet, tansiyon hastasıysanız vücudunuz toksin dolu, artık maddelerle dolu, çöplerle dolu, artı aşırı derecede vücut protein tüketimi yapmıştır, aşırı derecede yağ tüketimi yapmıştır. Bu aşırı yağ ve protein tüketimi vücutta depolanıp bozulmuş, çöpe dönmüş. Bu çöplere temizlemek için bağışıklık sistemi bunlara karşı bir reaksiyon başlatıyor ve iltihabi bir durum vücutta oluşmaya başlıyor. Bu iltihabi durum sonucunda vücudun kılcal damarları kasılmaya başlar, tansiyon yapar. Vücudun hücre yapıları hasar görmeye başlar ve fazla glikoz kullanmaya başlar. Bunun üzerine de insülin direnci dediğimiz tablo oluşuyor. Arkasında pankreas zedelenir, karaciğer hücreleri yağlanır ve insülin hormonu az salınmaya başlar. Diyabet dediğimiz tablo oluşur. Ve bu geri dönüşümsüz bir yola girdiği zaman da organ yetmezliğine gider ve artık aynı zamanda organ yetmezliğine bağlı ömrü kısaltır. İşte bunları da kurtulman tek bir yolu, gerek tansiyonda, gerek insülin direncinde, gerek diyabette kurtulman tek bir yolu su diyeti tedavisi arkadaşlar. Su diyet tedavisi vücudun otofaj sistemini çalıştırır. 1 ay, 2 ay, 3 ay çalıştırır. Vücuttaki bütün bu çöpleri temizler, yok eder. Hem damar yapısı normale döner, hem hormon yapısı normale, hem karaciğer, pankreas normale döner, hem insülin direnci yok olur, hem diyabet yok olur, hem tansiyon yok olur. Aynı zamanda da kullandığınız ilaçlarda da kurtulmuş olursunuz. Ve şunu da ekleyeyim, kullandığınız o her ilaçta aynen vücuttaki o dökülen serbest radikaller gibi sağlıklı hücrelere zarar veriyorlar ve bağışıklık sistemi baskı altına alıyorlar. O çöplerin temizlenmesine engel oluyor ve hastalığın şiddetini daha da arttırır. Hepinize saygılar, sevgiler, kendinize iyi bakın.